Pardon ya, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne nasıl gideceğim biliyor musunuz?
Abi Yıldız Teknik Üniversitesi Barbaros Bulvarı'nı biliyor musun?
Diğer taraftan çıktı.
Yani yukarı doğru çıkacaksın.
Sen bana niye bakıyorsun ki öyle? Neden? Şu an sevgilimi arıyorum yani. Şu an bence buradan gitsen iyi olur. Şu an sevgilim gelecek yani. Hani bence şu an gitsen. Sevgilim var benim ya. Hayır yani. Anlat abi sen.
Abi Barbaros Bulvarı var ya.
Sevgili misiniz? Benim sevgilim var. Bu nasıl bana böyle bakıyor? Ya ben hayret bir şey ya.
Dümdüz mü?
Evet.
Ha yani.
Tamam, ben de oradan geldim de kafam karıştı. Aynen şuradan kaç geçti.
Bir dakika, siz beni bir yere mi götürdünüz? Ne oluyor ya? Ne oldu?
Hayır, Yıldız Teknik Üniversitesi sor.
Evet.
İşte buradan yukarı gideceksin.
Yani. Tamam da yani.
Kütüphaneyi bulamadım ne zamandır. Gezdim aynen.
Kütüphane aşağıda kalıyor. Bayağı.
Şimdi Bu taraftan gittikten sonra nasıl yapacağım?
hazırlık okulunun da aşağısında kalıyor. Ben de o tarafa gidiyorum. İstiyorsan gel diyeceğim de.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Yok, hazırlığa gidiyorum, hazırlığa.
Benim sevgilim var.
Eyvallah.
Sahilden de binebilirsin. Sahilden herhangi bir otobüste.
Sahilden mi?
Ya şuradaki iskelenin karşısında var ya duraklar.
Ne demek sahilden ya? Ben sahilde takılmıyorum ki.
Ya hayır.
Yani siz ne demek istediniz sahilden? Yani ben sahilde takılan insanlardan değilim yani.
Hayır.
Bence şu an ben sevgilimi arıyorum. Bence toz olsanız çok iyi olur.
Oradan yukarı çıkın.
Park. Park var değil mi? Barbaros Parkı. Yahya Kemal.
Evet, işte o caddenin üzerinde.
Üzerinde mi?
Evet.
Sen ne demeye çalışıyorsun üzerinde diye?
Yani o caddede yani. Barbaros Bulvarı'nın orada.
Hayır, sen ne ima etmeye çalışıyorsun anlamadım ben yani.
Ya Barbaros Caddesi'ni biliyor musunuz?
Hayır yani üzerinde diyerek bana mı bir şey söylemek istiyorsun?
Hayır. No, ben
Hayır, üzerinde diyorsun ya bana mı laf attın şu an?
Hayır.
Ya benim sevgilim var, ben anlamıyorum sizi ya. Ne taraftan? Efendim?
Tam bilmiyorum.
Niye gülüyorsun ki ben şu an? Hayır, bana neden güldün ki?
Size gülmedim ya, kendime güldüm yani, bilmemem biraz garip çünkü buralarda.
Hayır, o yüzden demiyorum. Benim 2 senelik bir ilişkim var. Ve biz çok mutluyuz. Yani bana şu an gülmen onu hiç mutlu etmez. O şu an bunu duysaydı ve görseydi çok üzülürdü yani. Yani 2 senelik çok böyle birbirimize karşı çok saygılıyız. Seneye belki diğer sene nişanlanacağız. Ama ben sana bir şey sorduğum zaman sen gülüyorsun yani bana. Yani senin sevgilin yok mu yani? Hiç senin başına gelmedi mi? Of ya.
Evet, zaten cadde full Barbaros.
Alet çantası ne ya?
Şey...
Elektrikçi misin?
Yok, diş hekimi.
Çocuğu ağlattın ya, öf.